Kızım korkutma kardeşiniz. Miray. Simay. Bir şey olmaz anneciğim, sakin ol. Ablası yapma sen de, güzel salla Miray. Çocuğa bir rahat ver hadi. Tamam güzelce sallan hadi. <laughs> Simay. Tamam hadi sallan sen Simay. Tamam Miray. Hadi güzel sallan kızım tamam.
Tamam. Sallanıyorum güzel.
Ama sen yanlış sallanıyorsun kızım.
Anne böyle sallanıyorum.
Sağa sola değil, öne arkaya. <laughs> Yok tamam sana çarpmıyor Simay. Miray yapma. Simay hadi sallan anneciğim. Seni sallayayım mı?
Anne beni döndür.
Hayır döndürmüyorum. Sen kardeşine rahat vermedin salıncakta. Nereye? Ee, boş salıncağı mı döndürüyorsun?
Yok.
Hadi bin de sallan. Hadi bin de sallan kızım.
Bekle, bekliyorum.
Tamam sen düzelt. Miraycığım düzgün biner misin? Miray bak sıkışıyorsun ama. Aç salıncağı. Tamam tut şimdi. Hadi bin bakalım, sallanın güzelce. Bak yine başladın. Miray düzgün sallan. <laughs> Simay alıştı herhalde artık Miray. Ay Simay, ablan önüne geçiyor, dikkat et. <laughs>
Anne biraz daha yamuk.
Daha nasıl yamulacak kızım? <laughs> Miray vurma, hayır. <laughs> Simay. Seni rahat bırakmıyor mu kızım? Bak, nasıl korkuyor kızım. İnmek mi istiyorsun? Ben sana yardım edeyim dur. Bak Miray. Çocuk sıkıldı artık, görüyor musun? Tamam annem. Ben sana yardım edeyim, gel. Gel. Hayır. Miray hayır bana vurma. Çocuğu indireceğim dur. <laughs> Simay seni de yamulttu abla.
Sen mi indireceksin? Aa, Miray. Miray yapma. <laughs> Gel. Çocuk inmek istiyor. Gel kız ablayı yakalayalım da ona kızalım. Gel. Gel. Nereye kayboldu? Orada. Yürü kız. Yürü Simay. Simay yakala hadi. Salıncağın oradan geçme. Simay yakala. Hadi Simay az kaldı, yakala. Yakaladı. <laughs> Ay yavaş. <laughs> Simay. Ama yakaladı zaten seni Miray. Koş kızım, koş kızım, koş. Koş. Gel buraya. <laughs>
Oyun durdu.
Yoruldun mu?
Bir dinle.